Yunanistan'ın Ege'deki gayri askeri statüdeki adalara zırhlı araç sevk ettiği insansız hava araçları tarafından görüntülendi. A B D Başkanı Joe Biden, Çin'in olası bir saldırısına karşı Tayvan'ı A B D ordusunun koruyacağını söyledi. İsrail iki yılda Arap ülkeleriyle üç milyar doları aşan savunma anlaşmaları imzaladı. A B D Havacılık ve Uzay Ajansı NASA, Artemis roketi Ay yolculuğunu üçüncü kez iptal etti. Soyuz M S yirmi iki ile iki Rus ve bir Amerikan astronotu uzaya gönderildi. İsviçre hükümeti otuz altı adet F otuz beş A tipi savaş jeti satın almak için A B D ile anlaşma imzaladı. A B Komisyonu, internet bağlantılı cihazları ve yazılımları tüketiciler için daha güvenli hale getirmek için siber dayanıklılık yasası teklifi hazırladı.